İskenderun Gelişim sitesinde hizmete giren Salon Madam S Bayan Kuaförü'nün açılışını Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül ve Yargıtay üyesi Mehmet Durgun yaptı. İskenderun Adliyesi'nde görevli İbrahim Kırar'ın eşi Fatma Kırar tarafından hizmete açılan Madam S Salon Kuaförü, Numune Mahallesi Gelişim sitesi içerisinde hizmete girdi. Açılışa Yargıtay üyesi Mehmet Durgun, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, İskenderun İlçe Başkanı Turan Bozkurt, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Keskin, Ülkü Ocakları Başkanı Cihan Akyürekoğlu ve davetliler katıldı. Hayırlı olması dileğiyle iş yerinin kurdelasını Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, Yargıtay üyesi Mehmet Durgun, İlçe Başkanı Turan Bozkurt ve İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Keskin birlikte kesti. İş yeri davetliler tarafından gezildi.